Kia EV3 bir B-SUV tasarımıyla özgün, üstelik de enerjiyi verimli kullanıyor. Önden bakınca zaten bu bir Kia dememiz mümkün. Yan cephenin düz hatlarını şu bölgedeki bir kıvrım bozuyor değerli dostlar. Elbette bu köşeli ve kübik tasarımın, tavanın dümdüz geliyor olmasının kazanımları var. Eline sığmıyor ne yazık ki. Çapraz bir şekilde bagaj rulosunu da, bagaj perdesini de buraya yerleştirdikten sonra kapattık. Böylece bir ön bagajımız var. Baş mesafesi açısından şikayet edebileceğim herhangi bir şey yok. Bütünleşik bir ekranımız var. Kia'da bir de üçüncü bir panel var. Şu ortada bir panel var. Bu panel iklimlendirme işlevine bardak tutucular açılma kapanma özelliğiyle bunun öne doğru uzaması gibi bir durum söz konusu. 220 volt priz için düşünülmüş. 480 kilometre menzile ulaşmışım Kia EV3. Sürüş davranışları noktasında da aslında beni mutlu etti. Yol bozukluklarını büyük bir olgunlukla karşılıyor. Ben genelde otomobillerde mık mık edecek, mızmızlanacak, şikayet edecek şeyler bulurum. Kia EV3'te şikayet edebileceğim şeylerin sayısı çok çok az.